Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Comes Alive'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nükleer aslan kurtuluyor abi oyun. Vallahi billahi. Yani bir şekilde yırtıyor. Ee, duymayanlar için hard diskimde sorun oldu. Gitti, yenisi geldi. Sistem olan, oyunların save'leri olan. O kurtuldu. Yani hard diski ikinci hard disk olarak taktım. İçinden bazı şeyleri kurtarabildim. Uzun lafın kısası. Ah, onun dışında miktar açık bırakma şansım da oldu. Galiba bu iş... Tamam, aynen. Hadi bakalım. Evolve the Kigarot. Kigarot dedi, tikenler falan çıkacak herhalde değil mi bundan? Olay o. Yanlış bilmiyorsam. Tahmin ediyorum olay o. Hayırlısı yapsın bakalım. Haber vermenin bir esprisi var mı? Ya health artıyor falan filan diyen var. Yok öyle bir şey ya. Ee, arttırdığın health'e göre şey oluyor falan diyen de var. Al abi. Ne olur yani. Buyur. Vereyim health'ine. Resetlenecek zaten, bir önemi yok yani. Ne oluyor ki burası? De armor marmor hiçbir şey takamıyoruz ya. Çok umutlu değilim bu işte. O söyleyeyim yani. Bas. Patlamadığını üzülen vardır ama. Bu modu pek sevmeyenler de var doğal olarak. Allah için yarım yarım mod yarım yani. Çok bir şey kalmadı. Neredeyse. Ah, çok bir şey kalmadı. Onun dışında bu arkadaşlar da yüzde elli dokuzlarda. Şu camışta yüzde doksan yedi nokta üç gibi büyüse ne olur? Oha! Alanı kes. Niye o kadar büyük alanı? Oğlum. Dev gibi lan. Son evrim bütün adayı kapladı neredeyse. Şuraya bak. Ekstra kristaller mristaller bir şeyler. Allah Allah. Hayırlısı be. Bu kadar şeye değecek mi acaba? Birleşti. Aha da name your Kigarot. Kigarot. <laughs> Name your Kigarot. Kigarot. The Forgotten One. Aa, saddle istiyor lan. Kostüm de takılıyor. E ne saddle'ı takacağız? Saddle'ı değil. E, Dodorex falan da yok. Hmm. Hmm. Bakalım Wyvern Air'i genel olarak oluyor diyenler var da. Heh. Alpha Wyvern Air'i değil de normal Wyvern Air'i mi var acaba?
Binme binemiyoruz. Hani saddle'sız falan diyeceksiniz de saddle'sız binme binemiyoruz. Tabii saddle'la saddle olur oğlum buna. Bir fikrim yok. Bundan bir tane daha yapsana hocam. Rota ne gider ya? Bu arada durum nedir? Af buyur. seksen beş milyon. Olur. Devamı var. Craft the Evolved. Place a cloning machine in the arena and clone the Divine Manticore and Divine Broodmother to get the Beyond Evolution item. Cloning machine. Cloning chamber var. Onu mu diyor acaba? Yapabilir miyim ya? Ee, Black Pearl'dan sıçabilir. Tahmin ediyorum. Tamam da sanki bunun kendi... Ha şu lan. Şunu diyor büyük ihtimal. Nerede o? Yine kayboldu bu ya. D N A Replicator. Olabilir mi? Bilmiyorum, sanki bu olurmuş gibi. Yap. Ama D N A Replicator abi. Cloning Machine değil o yani. Ve Divine Manticore, Divine Broodmother. Divine Manticore, Divine... Oğlum Manticore'un Divine'ı nasıl oluyor ki? Hmm. Hmm. İlk başta şunu bir eğerini çözelim de abi. Garot, The Forgotten One. dokuz yüz level. Ee, Giga olur mu? Böyle bir gigamsılık da var değil mi onda? Karman çorman bir şey herifin ne oldu belli değil. Yani bayağı bir gigamsı. Kafası falan giga. Aha da oluyor. Bir de iki yüz yetmiş beş bu. Bunu arttırabiliyor muyuz? Başka gigam yoktu benim değil mi? Arttırmak için ne istiyor bunu? Hiçbir şey. Yani istediği şey içeride var en azından. Maksimumunu çıkartalım da bunu. Tamam, bu kadar. Levelini vereceğim. Ondan sonra Zavazingo'yu takacağım. Ee, paşam mezara mı götüreceğiz? Ya bunları böyle az az şey ettirmemin sebebi çantada yerleri olsun. Kaç level alır ki acaba? Mili damage ya. Sakin ol aslanım. Sakin ol diye. Bili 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 bili. <coughs> Başladığı gibi ne vurduğunun hiçbir önemi yok. Ne de olsa başladık. Takılmayacağız orada. Ee, Kaç level alacaksın? Aha tamam, full. Direkt full. Boink. Oluyor. yüz yetmiş bir milyon health. Hocam sana bir tane bundan yedirelim. Afiyet şeker olsun. Stone Chamber yapı yapmayacağıma da bakmam lazım ya. Biraz yavaşsın lan. Kadın. Ay selamünaleyküm. Neye vurdum bilmiyorum ama bir nokta dört milyon vurdum yani. bir nokta dört milyon vuruyor abi. Geçmiş olsun. Oha lan nereden nereye atladık lan? Sağ tuş. Sessiz alev. Silent and kick deadly. At. C'si. Yakıyor da on on yakıyor. on on ne alaka ulan? Bir dakika şöyle kafayı bir kaldır. Lazer atıyor. La bir dur. Manyak mıdır nedir? X var mı? Getirle. Getirle var. Getirle bir şey yaptı. Aa kuş çıkartıyor. Oha kaç tane çıkartıyor oğlum? Ha iki posta çıkartıyor. Nedir abi health'leriniz? Bir dakika. Masa parçaları bir durun bir. Daha beni dövdükleri Zavazingo işte. Oo oğlum bir anda. Nereye gidiyor lan? Dar. Kaçıyor. Emin değilim orada ne oldu? Bir dur ya. Oğlum bir anda aşırı güçlü. Baya baya aşırı yani. Bir dakika şimdi teleport bak buna yaraması lazım normal şartlarda. Yani bunu boss'a götüreceğiz herhalde. Şunun yaraması lazım aga. Değil mi? Kesinlikle yaramış, yaraması lazım. Kuşları götür onu götürmez şimdi ha. Binebiliyor muyuz lan? Binebiliyorsun da ha. Şimdi bilmiyorum ışınlanacağız ya. Kuşlar kayboldu. Heh tamam sadece kuşlar mı gitti dedim ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Hocam bugün gider miyiz? Abi yok yine getirmedi. O da mesela bir mallık. E tut ki teleport modu yok bende. Kullanmıyorum teleport. Olamaz mı? Allah Allah. Saçma ya. Burada öyle Manticore falan yok değil mi? Ankylo, Beaver, Doedicurus, Frog, Penguin, Immortals. Attım. Sıradan geliyorlar ya, birini kesiyorsun sonra birini sonra birini en son Giga'yı kesiyorsun falan.
Ama biraz ilginç diyeyim. Ne diyeyim yani. Baya baya ilginç tarafları var ya modun. Şimdi bu arkadaşı summonlayacağız. Use Kigarot to kill. Tamam. Olur. Ee, use Kigarot the beyond to kill. Summon the Brokens. Ne diyorsun hocam? Çok fazla şey var orada. Çok. Dur ya. Teknoloji abi. İnsanlar aptallaştırıyor hakikaten. Normal şartlarda belki aklımızda tutmamız lazım bunları. Ki altı tane. Ya core'la element zaten fix. Yanımda bile tutmam lazım. Hop. Ama ne gereği var? Craft dediğim geleyim. Galiba tamam gibiyiz. Dur bakalım. Aynen. Yep. Tamam. Sen de gel de lazımsın bize. Kiga ne yapıyorsun? Kigo. Forgotten var. Kimse unutmadı kardeşim. Yalan söylüyorlar. Unutma falan. Notlarım nerede? Bu nerede? Barda sivri zeka. Olur olmaz. Lazım olabilir şimdi. <coughs> Kutuya girmeyelim. Burada ne yazıyor? Info note. Attack. Right click. Pardon, left click. Right click. C, C T R L. You can change the color by using the option cycle color in the radial menu. Cycle color. Peki abi bunun rengi şu an. Mavi. Yeşil. Kırmızı. Turuncu. Alevli. Yanarlı dönerli mor. Hey. Aha da bu kırmızı. Siyah da iyi. Ne var ki? Beyaz. Ya benim gibi yaşlı adama bu gider abi. Tamam. Yaşlandık be. Hadi bismillah. Abi benim yüz yetmiş bir milyon health'im var. Karşıyı düşünemiyorum vallahi. Ee, tekrardan. Sol tuş sağ tuş C C T R L. Sol sağ C C T R L. Belki benim bir boka yaradığını düşünmüyorum ama belki ona göre bir şey işlettiriyordur.
Anan. Korktum. Aa bunlar. Lan Clone Machine dediği bu ya. Sivri zekalar ya. Oy. Şakaydın. Oğlum ben çıkartmasam mı? Neyse çıkartayım. Ay. Ben de çıkartıyorum lan kuşlarıma. Heriflere milyon. Ne diyorsun paşam? Bu adamın health'i ne? Billion, billion, bir nokta yedi billion gördüm. Broken Manticore. Kırılmış. Kırdı kırdı. Oo. Save World yapacaktım. Save World yapacaktım. Çakacağım. Abi mecbur kapatıyorum. Durun. Küfür mü ediyor bu? Ah. Ah. Ne durumdayız? Health'im var, health'im var, tamam. Ölmez bu herif ya. Ne diyor abi? Ben var anlamamak turist turist. Broken falan değil, bunlar turist. Sığınmacı bunlar. Ya, yapma yapma öyle şakalar yapma değil mi? Aha örümcek gitti. Broken öbür de gitti. Uf. Yamışlar bitirdi adamı. Ye şunları ya. Ne dönüyorsun abi?
You see,
And your envy will
What?
there's nothing more to be beaten than by your own pride and
shatter you beyond comprehension.
Lan oğlum bak bu kadının müzikleri illaki girer bize.
arrogance. Now we will destroy you, mortal.
Oo anladım bunu. Bayılıyorum böyle kendilerini ölümsüz zannedip de ölenlere ya. Şimdi seni öldüreceğim ölümlü.
And your death shall bring us enjoyment as you wither with pain and torment.
Vallahi Mısır tanrıcası. Tipe bak.
Look at you.
Benim de var çocuklarım.
Your power is no match compared to the very embodiment of righteous fury.
He he tabii tabii. Gücüm onlar eşit değilmiş.
You will die this day!
Abi Broken'lar Divine oldu.
Believing that victory is close.
<coughs>
Well, you're wrong there, mortal.
Ne demekse artık.
It is only just begun.
Kırıktı kutsal oldu diyelim.
You are a fighter!
Ama bunun sesini ayarlama şansım da pek yok be.
That will not save you in the end.
Yani onlar abartmış özellikle sesi. Bana hiçbir şey olmuyor, kapat şunu ya.
The world is just a cold and cruel place, and your victory is the same, because it will never happen, as you feel the cold and cruel
Çık şuradan ya. O müzik kesin bana girer. Garanti o müzik bana... Al yakayım şöyle altınızı.
Victory!
embrace of
Al çocuklarımı da salayım.
I will kill you before you get the chance!
Mortal. We are the divine!
Şans bulmadan ben öldüm. Aha. Diablo'dan gelme sanki ha.
Ah! This is impossible!
Aha.
My power is fading. A mortal can best me?
Evet.
Is this happening?
Sıçıyor, sıçıyor.
I thought we were unbeatable!
Aha, ölümsüz olduğumuzu zannediyordum diyor. Gerizekalı. Günaydın. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne var ne yok? Benim çocuklarımı çağırayım ben. Çocukları çocuklarla dövelim. Yalnız namussuzlara milyon göremedim ha. Değil mi? Elemanlara vururken de pek göremedim galiba. Dövün şunları, yiyin ya. İneceğim, gelecek tokatlayacak beni. Aldı mı? Almadı galiba. G Z kardeşim. Oha! Ne aldım oğlum ben? E benimki. Paşam ne yapıyorsun? Nereden aldık biz onları o kadar? Budur herhalde. Ark Factory. Oo, bu factory veriyor. Oğlum bunlar deli gibi item veriyor. De değilim ama yani. Tahminim o yönde. Cloning Dinos Machine. Bu veriyor. Adamları kestikten sonra geliyor. Cloning ben doğru mu? Bunları parçalayabilirim. Gerisini salla ya. Bunun da. Başka bir şey var mı o? Kaynamasın arada. Şuna da mı Cloning Machine diyor o zaman ya? Ve esprisi o mu? Arena Manager diye. Bu ne istiyor ekstra? Artefakt. Hepsinden bir tane yapalım. Temizinden getiririz işte. Ve şundan üç tane verdi bana ya. Will clone your dinos. Amazing, right? Right. E illa burada mı yapıyorsun? Buradan bahsediyordu. Burada bir şey yok. Bir şeyler yapıyor. Tribe sokuyor beni, patküt sesler geliyor, pardon. Eve, eve gidelim. Ha dur, şunun bir fotoğrafını da çekeyim de. Ama şu an girer miyiz ona? Ya onu bir sonrakini halledelim ya. Eksik kalmasın. Hem videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Şöyle bir çekincem var. Sıkıntı olabilir. Daha öncesinde çektim video, ne olur ne olmaz. Çünkü Ark'ta ilerlediğin zaman geçmiş olsun. Yani geri, save'i geri alma diye bir şey yok. İlerledim. Onun için sonrakini artık final olacak gibi yani. Yine de ben şunun fotoğrafını çekip bana lazım olur.
Geç kalmasın. Allah'ım ya. Telefonda da hep şey fotoğrafları. Itemların fotoğrafları. Öncelikle şunlara bir bakacağım. Nasıl bir şey veriyor. Aha. Matrix Core veriyor. Ee, only for professional ARK player. You have been warned. <laughs> O ne demek lan? Ha bir dakika. Roket aldım abi ben. Niye kendi görmüyor ki? Başka roketim var mı? Sadece profesyoneller içinmiş. Pat diye ölüyormuşum. I'm a professional. What the hell? Bu ne oğlum? Ne alaka? Oğlum bayağı nükleer gibi gidiyor. Bak saçma gidiyor zaten bir öncelikle. Oo. Oy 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 vuruyor ama. Allah. Yapma. Çakacağız. Dur bir dakika. Save world. Ne olur ne olmaz. Çiu. Doldur doldur. Çakmazsak bir tane daha sıkarım. <laughs> Allah güzel bir şey. I am a professional ya. Patladı mı lan o? Emin değilim. Al. Ama yani sen kaşınıyor. Şu an kaşınıyor. An itibariyle kaşınıyor Şenol'cum. Sıkıntı var o. Çak, çakacağım makacağım bir şeyler olacak. Ee, klon cihazına gelecek olursak da aha da bu. Üç tane var bundan. Galiba diğeriyle aynı ya. Ne istiyorsun abi benden şimdi? Most of the time clone same as your original. Çoğunlukla orijinal dinozorunla aynı levelde çıkartır. Level atlatmadan önceki halinden bahsediyor. Ee, bir bölü yedi ne diyor? Chance for the clone dino level to be same as your dino. Ha, bir bölü yedi şansla level atladıktan sonraki halin gibi çıkar. E, ayrıyetten bir bölü şansla da dinozorun silinir. Ya yüzde yirmi ihtimalle dinozorum siliniyor. Hocam. Hocam. Hocam ayıp oluyor ama.
Onun dışında özel bir şey vermedi. Bu elemanın Beyond Evolution olayı place a cloning machine in the arena and clone the Divine Manticore and Divine Broodmother to get the Beyond Evolution item. Yani anladığım kadarıyla bunu oraya yerleştireceğim. Sonra az önce kestiğimiz bossları tekrar çıkartacağım. Değil mi? Bunları klonlayamam ki abi. Nasıl klonlayacağım? Çıkartacağım yani. Ya bunun clone closest dino. Yani. Var, bunu sil. İlla silecek diye bir şey yok. Yani bastığın gibi ne istiyorsun? Zaten bunun içine şey atmamız gerekmiyor ya. Bunlardan bilmiyorum kaç tane de. on tane. on tane. Abi tamam da o herifler orada dolaşırken ben onları nasıl klonlayacağım aga? Yani elemanları çağıracağım. Kombat esnasında ben hayvandan inersem benim içimden geçerler yani. Çok açıklayıcı olmadı o iş. İnşallah böyle bir klon mulon demiyorsundur. Bileyim. Cidden sildin mi? yüzde yirmi şansla. Söylüyorum size. beş tane denerim, beşini de siler. Şu an şunu soksam ölmüştü. Bitmiştik yani. Gitmişti o iş. Sıfırdan başlayacaktım. Ben ona cesaret edemem abi. Bunu çoğaltmam. Valla. Çoğaltmam ben. Temiz temiz kalır. Bunu zidni üzerine çoğalt. Bunu sıfırdan yapamam abi. Müslüm uzun hikaye yani. Sırt diye olan bir şey değil. Baya baya uzun hikaye. Ürküyorum. O klon olayını da bakalım. Bilenler de vardır ya. Yorumlarda yazarsınız. Oradan şey ettiririz. İnşallah videoda düzgün çalışıyor. Bir de ondan tırsıyorum şu an. Ondan fazla uzatmayacağım. Ne olmaz. Kaç video kendine gelene kadar bilgisi. Bütün ayarlarım. Her şeyi ezberden yapabildiğim kadar. Duruma göre söylersiniz. Şu fazla, şu eksik, şunu şöyle falan oluyordu. Veyahut da bu böyle daha iyi olmuştu diyebilirsin yani. Daha da iyi oldu. Şimdi değilim. Ama zorlamayacağım daha uzun. Bir sonraki bölümde bitecek herhalde. Yani bir sefer daha kesip klonlayıp son boss kesecek. Bitecek. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play The game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.